Bu EYMEN ENHAR kardeşler yine nerede acaba ya? Lokman sen gördün mü?
Hayır gör.
Aa!
Hepinize merhaba arkadaşlar. Biz bugün ne yapıyoruz arkadaşlar?
Ne yapıyoruz Nihat Eymen?
Kolalarla ve mentoslarla bir video çekiyoruz arkadaşlar.
Patlatmak satacak.
Bu kolalarla ama içmeyeceğiz arkadaşlar çünkü sağlıklı değil arkadaşlar,
Çok zararlı.
Biz sadece deney için kullanıyoruz değil mi Nihat Eymen?
zararlı. Evet arkadaşlar siz evet.
Hadi o zaman deneyimize geçelim. Lokman abimize yardım etsin mi?
Evet.
Ama ben küçüğümü aldım.
Arkadaşlar.
Tamam Enhar'cığım bekle.
Arkadaşlar
Hangilerini yapalım?
Lokman senden ricam 3 tane Enhar'a 3 tane Nihat'a Mentos verir misin?
bir şey arkadaşlar bir şey Arkadaşlar video bir şey abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu tarz videolarımızı izlemek için bizlere
Like de atmayı unutmayın arkadaşlar.
Bu senin gel
abone olup izlemeyi unutmayın bizleri.
Tamam. Bu da bir ve bu da bir.
Bu da senin.
Arkadaşlar tam Mentos'la koyduğunuzda su çekin arkadaşlar. Çünkü patlayacak.
Üstümüze gelebilir değil mi Nihat'cığım? Şimdi Lokman abi size kapağı açmakta yardımcı olacak Nihat Eymen. Lokman abinin kapağı açar açmaz direkt şu sarı kolanın içine koyacaksın Mentosları, tamam mı?
Tamam.
Şimdi önce Enhar koyacak. Enhar, başla Enhar koy içine. Dur bekle, Lokman abin açsın.
Arkadaşlar çekilelim ve.
Hadi Enhar kat kat kat, hızlı kat Enhar, hızlı kat. Enhar çabuk çabuk çabuk.
Diğerlerini de koy. Diğerlerini de hepsini bir seferde koy.
Evet Enhar'cığım hepsini bir seferde koyman lazım.
Hadi.
Enhar hadi hadi koy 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 koy. Bakalım bu ne kadar olacak. Enhar çok az. Olmadı Enhar. Şimdi Nihat Eymen, Nihat Eymen hepsini aynı anda içine katmanı istiyorum, tamam mı?
Şimdi sıra bende.
O şekilde daha çok asit olur, daha çok yukarı çıkar.
Hadi katalım.
Olmadı benim.
Hadi Enhar, Nihat çabuk hadi.
Hı hı. Ben de koyayım. Çok çabuk.
Hadi Nihat.
Au.
Evet.
Oo, çok güzel oldu bu.
Evet Nihat Eymen'inki gerçekten daha.
Şimdi ben siyahını yapabilir miyim? Coca-Cola'yı.
Lokmancığım en büyüğünü en sona bıraksak olur mu? Daha iyi olur.
Olur. Şimdi gel bunu yapalım o zaman.
Lokman önce karıştır istersen. Önce iyi bir çalkala. Şimdi Enhar, Nihat, Lokman abinin yanında oturun, durun bekleyin. Ama dikkat edin şimdi Lokman abinin her tarafını mahvedecek.
Şimdi bekle, benim elimde var.
Al Lokman abi.
Şimdi ben koyacağım içine, seyredin, tamam mı?
Tamam. Hadi Lokman abi.
Acaba bunun asidi gitti diye mi? Aa bak yükseliyor yavaş yavaş. Lokman evet şimdi karıştır Lokman. Şimdi eline çalkalar mısın? Şimdi elini üstüne koy Lokman. Evet şimdi çalkala bakalım olacak mı?
Patlayacak arkadaşlar. Bırak bırak.
<laughs> Evet bırak.
Bırakayım mı?
Oo.
Bak bak bak.
Oo bak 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 bak.
<laughs> Nasıl oldu ama?
Şimdi işte.
Lokman bence bu sefer çalkalamadan gazozun içine koyup kapatıp sonra çalkalayalım.
Aynen. Hadi gazozun içine şimdi başlayalım.
Lokman bence birazcık daha içine katman lazım.
Arsa ben de Lokman abi gibi
En son büyüğünü
Evet.
karıştım.
beraber yapalım. Hadi koyun.
Aynen Enhar bekle dur.
Koyun hadi.
Tamam hadi kat.
Fazla fazla koy.
Çabuk Lokman çabuk çabuk.
Oo.
Oo.
<laughs> Koy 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 hemen.
Tamam Lokmancığım ama bitti tamam.
Olur olur.
Hayır bak bitti tamam.
Evet, şimdi sen seyret aslında bitmez.
Gerçekten çok iyiydi bu.
Çok karıştı.
Bak bak.
Bak etkisini kaybetti bu.
Aynen. Demek ki gazoz daha iyi oluyormuş bunlarda.
Aynen. Aslında birazcık daha zamanımız olsaydı daha fazla katabilirdik.
Aynen. Al gel Enhar'a da Enhar. Hadi şimdi bunun içine koyuyoruz.
Birlikte koyacağız. Ben de koyayım. Ana elma gerçekten.
Çabuk çabuk üstünüz kirlenmeden.
Anne.
Ama fazla fazla bak. Herkes gel Enhar. Koyayım mı Enhar? Bir saniye.
Hadi Nihat çabuk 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 çabuk.
Ne?
Koy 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 koy.
Hadi Nihat. <laughs> Tamam yeter katma. Tamam artık onu büyüğüne katalım. Tamam katmayın.
Bir saniye.
Benim misin? Yok. Ben sana verdim ama. Aynen.
Ufak olanlardan da verir misin?
Ben sana verdim.
Bak bak şimdi seyret seyret bak bak.
Aynen.
Bak bak.
Bakalım bakalım.
Ama etkisini kaybettiği için durdu.
Ya gelecek yine ama bak bak. Ver bir iki tane daha.
Evet. Bir de
Hayır bence katmayın Lokman, büyüğüne ekleyelim Lokmancığım.
bakalım.
Tamam.
Hayır hayır Nihat hemen. Lokman dur. Şimdi büyüğünü heyecanlı mıyız açmak için?
Evet. Küçüğünden alabilir miyim?
Enhar.
Bir de benim böyle
Tamam abin de verecek.
Tamam.
Şimdi Lokman abi sana verecek.
Tamam.
Enhar heyecanlı mısın?
Evet.
Şimdi büyüğünün patlama derecesinde yapacak Lokman abi. Bir dakika bekleyelim.
Arka bir daha yapalım mı?
Şimdi Lokman bence büyüğünü şöyle yapalım. İçine ekle. Daha aslı tam kaçmadan kapağını kapat, çalkala.
Ben kapatacağım.
Ondan sonra aç.
Evet.
Çünkü o şekilde daha iyi olur diye düşünüyorum. Şimdi bekleyin.
Patlayacak,
Şimdi bekleyin.
Evet.
duracak.
Bir saniye.
Diğerinden kalmadı mı?
Var.
Bende de var.
Heh, Enhar. Diğerinden var mı Lokman?
Var.
Lokman tamam tamam yeter bence.
Hadi bakalım.
Hayır, bu sefer daha güzel olacak.
Ama hemen kapatman lazım Lokman kapağını. Şimdi bu birazcık büyük olduğu için Enhar. Şimdi bu biraz büyük olduğu için bunu sadece Lokman abin yapsın.
Tamam. Gelin çık bakayım bu tarafa gelin.
Hadi biz izleyelim.
Şu ikisini ben koyayım.
Onu da tamam onu da Lokman abine verir misin? Aferin Nihat Eymen. Şimdi Lokman abine ver Nihat Eymen. Enhar biraz çekil çünkü bu bayağı bir fışkıracak. Enhar.
Aynen.
Enhar geri çekil, aferin sana.
Koyayım.
Hayır bekle, ver bana.
Enhar sen de bu tarafta izle. Nihat Eymen sen Lokman abinin yanına geç.
Arsa. Şimdi bakalım.
Şimdi Lokman abine kapat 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 kapat.
O.
Aa Lokman kapat.
<laughs>
<laughs> Lokman çalkalı şimdi hemen. Ya Lokman niye bıraktı?
Sen. Daha var şimdi bitmedi. Bunları da yapacağım ben.
Ama artık etkisini kaybetti o.
Seyret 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 şimdi bak.
Ha, geliyor geliyor. Çabuk çabuk.
Ama etkisini kaybetti.
Aynen. Ama çok güzel oldu değil mi?
Geliyor bak sen geliyor arkadaşlar.
Başka var mı bu şeker?
Şekerin olması artık şey yapmaz, etki etmez çünkü asitleri gitti.
Ama güzel bir deney geçirdik bence.
Evet.
O zaman şu neyden anlıyoruz Lokman?
Değil mi?
Sarıların pek bir etkisi olmadı.
Aynen. Bence gazoz çok güzel oldu.
Evet gazoz aynen öyle.
Gazoz bayağı iyiydi.
Şu kola da güzel oldu.
Bence bir dahaki sefere diğerki videomuzda yine Mentos alalım ama Mentosları şöyle bir 30 tanesini falan birleştirip aynı anda atalım.
Aynen ben yapmadım ki. Ama abim yapmadı bile.
Bu sefer daha daha yükseğe çıkar.
Aynen öyle.
Sonra dökelim.
Evet. Şimdi ne yapalım kolaları? Dökelim mi?
Şimdi buraların kirlenmemesi için ne yapacağız arkadaşlar? Nihat Eymen ne yapacağız bunları?
Kolaları çöpe dökeceğiz.
Ben dökeyim.
Çöpe dökeceğiz değil mi bunları?
Çöpe dökeceğiz. Yani çevreyi kirletmiyoruz, tamam mı?
Çöp nerede?
Şimdi bekleyelim Nihat Eymen. Şimdi Nihat Eymen, videomuzu kapatmadan önce ne diyoruz?
Dökeyim mi? Arkadaşlar altta tutup oraya basabilirsiniz istediğiniz kadar.
Hayır. Çöpe dökeceğiz onları. Tamam mı? Yere dökmek güzel değil, tamam mı?
Abone olduğu gibi abone olun da diyor.
Hadi sen de git abone olmayı söyle.
Like'la abone olun bizim YouTube kanalımıza girsin çünkü çok güzel.
Tamam, ben beraber dökeceğiz. Gel. Gel.
Evet.
Bizleri takip edip beğenmeyi unutmayın, değil mi Lokman?
Evet. Beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Evet.
Bizi çok izleyin arkadaşlar.
Ne yapsınlar Lokman?
Beğeni, takip ve videolarımızı izlemeyi unutmayın.
Evet. Arkadaşlar bir de kola şimdi çöpe atacağız. Tamam bak kötü insanlar tabii çöp bulasın.
Evet, onlar iyi insanlar değil, güzel hareketler değil. Biz ne yapacağız Nihat Eymen? Bunların hepsini çöpe atacağız. Bir dahaki sefere diğer videomuzda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Evet. See you soon.
Enhar bay bay yap.
Bye bye. Bye bye. See you soon.